Adayla parka geldik biz. Ay korktu. Korktu benim aşkım. Korktun mu anneciğim? Ne var orada?
Ağaç.
Ağaç, evet.
Aç
Sen dondurma arabası mı gördün?
Evet.
Orada ama gitme, tamam mı? Orada dondurma arabası gördük biz. Ama yiyemeyiz değil mi? Çok soğuk. Hasta oluruz. Sonra doktor bize iğne yapar. Değil mi?
Ay bak.
Dişin mi ağrıyor?
Ben kokuyorum.
Sen korkuyorsun. Ada, sen doktordan korkuyor musun?
Evet.
Neden? Çok mu korkuyorsun?
Evet.
Sana gidelim iğne yaptıralım mı?
Hayır.
Yaptırmayalım mı? O zaman dondurma yeme, tamam mı? Hayır yeme. O zaman doktora gidiyoruz.
Hayır. Hayır.
O zaman Yumo'yu götürelim. Yumo'ya iğne yaptıralım. Olur mu?
Evet.
Tamam. Doktora gideceğiz. Yumo'ya iğne yaptıracağız.
Evet.
Çünkü yaramazlık yapmış, dondurma yemiş. <gasps> İnanmıyorum.
Ben doduyor.
Dondurma yemiş. Sana dondurma yok de.
Dodo yok.
Ağlıyor mu?
Hayır.
Hayır, ağlamak yok de. Dondurma da yok de.
Dodo yok. Bakalım.
Yumo'nun dişi ağrıyormuş. Senin haberin var mı?
Şiayoti. Evet.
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 <laughs> O zaman onu dişçiye götürelim. Olur mu? Sana bir daha Yumo dişi... <gasps> Sen dondurmayı mı yedin? Seni götüreceğim şimdi ben.
Hayır.
Doktora götüreceğim.
Kokuyor.
Korkuyor musun? Ada bak, Yumo çok şeker yemiş. Onun dişi ağrıyormuş. Biliyor musun?
Ne?
Şeker yok sana de.
Şeker yok.
Ada da yemeyecek bir daha. Ağlıyor mu şeker yok dedin diye? Ağlama de.
Baba.
Ne o?
Şeker.
Ne o? Ne gördün orada? Ne gördün orada?
Açacağım.
Uçak mı var orada?
Evet.
Aa, ben neden göremedim acaba?
B. <laughs> B.
Adaya da bir daha şeker yok değil mi? Hayır, şeker yok sana. Sana şeker yok. Hayır, o zaman doktora gidiyoruz. Dişini çektirelim, hadi gel. <laughs> Tamam ama şeker yiyelim ama az yiyelim, tamam mı Ada? Tamam mı aşkım? Gel Yumo'yu anlatalım, gel. Gel. Yumocuğum gel. Sen de söyle Yumocuğum, çok fazla şeker yersen dişlerin çürür de.
Ç.
Fazla şeker yemedi.
Bak koku.
Korktu mu?
Evet.
Korkmadı. Çok fazla şeker yersen dişlerin çürür de. İnecek mi? Aa, indi. Nereye gitsin Yumo? Ata bindirelim mi Yumo'yu?
Evet.
Hadi gel ata bindirelim. Ata binsin Yumo. Aa, çok güzel. Tık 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 tık. Yumo. Yumo seni eve götürelim mi Yumo? Eve gitmek istiyor mu Ada? İstemiyor mu? Aa. Sen buraya çık, yanında dur. Ada sen buraya çık, buraya çık, yanında dur Yumo'nun. Olur mu? Aha, kayar ama sen tutacaksın sen. Aa, tahterevalliye binecekmiş Yumo. Bana bak bir. Korktu mu? <laughs> Mi binecek Ada? Ona mı binmek istiyor? Yumo sallandıktan sonra eve gidiyoruz de Yumo'ya. Düşüyor mu? Ben oturtayım mı? Ver. Ver Yumo'yu bana. Otur Yumo, buradan sakın kayma, tamam mı? 1, 2, 3. Ne? Evet, çöp var orada. Kokuyor mu annem? <laughs> Kokuyor mu? Biz oraya çöp atıyoruz değil mi? Hadi salla Yumo'yu, eve gideceğiz. Ne oldu? Korktun mu sen? Yumo'yu kaydıraktan kaydıralım mı?
Evet.
Hadi gel kaydıralım. Yumo kaydıraktan kayacak.
Hadi ver Yumo'yu koyalım. Gel sen de orada bekle. Sen de orada bekle. Yumo'yu koyuyorum. <gasps> Ay yakalayamadı. Yumo düştü. Dizi yaralandı. Öp de geçsin. Öp de geçsin aşkım. Yumo bize bay bay yapsın Ada. Ada, Yumo bay bay yaptır Yumo'ya. Ada. Yumo'ya bay bay yaptırır mısın? Biz gidiyoruz. Bay bay Yumo. Bay bay. <gasps> Yumo düştü.
Bu benim.
Ağlıyor işte.
Bu anne, bu anne.
<gasps> Bu anne mi? <laughs> Bu da Ada. Tamam mı? Bu abla. O da abla olsun mu? Tamam. Hadi bir bay bay yap bakayım bize. Ada. Böyle yap Ada. Mwah yap. Görüşürüz arkadaşlar de.
Ay ay ay.
<gasps> Görüşürüz arkadaşlar.